Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle üçün katları artı iki ilmek olarak kolay yapabileceğiniz iki şiş örgü modelin anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Şöyle ilmeklerimi tersten örüyorum. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelin ön yüzüne döndüm. Şimdi şu üç tane olan ilmeği aldım. İçinden bir ilmek çıkarttım. Bir doladım. Tekrar üç ilmekten bir ilmek daha çıkardım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. bir, iki, üç. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Arka yüzüne geldim. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Ve kenar ilmeğini şöyle ördüm. Çevirdim ön yüzüne. Sırası gelen ilmeklerin tamamını düz örüyorum. Çevirdim arka yüzünü. Sırası gelen ilmeklerimi ters örüyorum.
Çevirdim modelimi şöyle. Bu modeli bir kez daha tekrar edeceğiz. Şöyle. bir, iki, üç. Bakın şu üç tane ilmek. bir, iki, üç topladım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sıramızı bu şekilde tamamlayarak bitiriyoruz. üç parça yeleklerde, yakadan başlamalı yeleklerde uygulayabileceğiniz kolay bir model. Şöyle bir düz bir ters lastik üzerine yaptım. Arka yüzü de bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.